on sekize dört iki bin on iki tarihinde Gürkan'a yazdığım Mahsun Gözlerine Vuruldum şiirini sizlere okuyorum. Vuruldum o mahzun akan gözlerine, mahkum oldum ellerine. Tut, kelepçele beni, salma yakamı, gardiyanım polisim ol, tutukla beni. Vuruldum bir kere o mahzun gözlerine, yüz kere, bin kere sövseler dövseler de senden asla vazgeçmem, seni asla bırakmam. Seni ben dipten tırnağa, baştan ayağa, tüm ruhumla, tüm varlığımla sevdim. Kabulümsün benim. Aç kalbimi gir içeri, mahzun gözlü sevgilim. Gönlünde istediğin yere tahtını kur, sultanım ol, mahzun gözlü sevgilim.